Bir çocuk düşünün. Babası bir hükümdar. Bulunduğu coğrafyanın çoğuna hakim. Hakim olamadığı yerleri ise korku salmış bir hükümdar. Bu hükümdar dünyadan göçüp gittiğinde yerine o çocuk geçecek. Onun için zaman çok kıymetli. Çünkü o çocuğun büyüdüğünde kuracağı bir hayal değil, daha babasının dizine geldiğinde kurduğu büyük bir hayali var. Konstantinopol'ü İstanbul yapmak. Fatih şüphesiz normal bir hayatın içinde yetişmedi. Ölümle yaşamın, ihanetle sadakatin ince bir çizgide olduğu ve şehzadelerin bu ince çizginin tam merkezinde olduğu bir hayattaydı. Fatih, abisi Alaaddin'in ölümüyle birlikte tahtın tek varisi olmuştu. Ama onun için tahttan daha önemli olan bir gerçek vardı. Dünyayı anlamak ve öğrenmek. Çünkü bu öğrendikleri sultan olduğunda onun çok işine yarayacaktı. İşte bu yüzden Fatih disiplini ve sertliğiyle bütün ülkeye nam salmış bir hocanın, Molla Gürani'nin talebesi oldu. Hocası Molla Gürani'den Farsçayı öğrenen Fatih, Kur'an-ı Kerim'i hatmetti. Sezar'a ve Büyük İskender'e olan merakından dolayı Antik Yunanca'yı öğrenmişti ve Homeros'un İlyada'sını kendi orijinal dilinden okumuştu. Dil ve tarih konusunda kendini geliştirdiği kadar resim ve matematik konusunda da kendini geliştirmişti. Küçük yaşlardan beridir resime ilgisi olan Fatih'in aynı zamanda ilerleyen yaşlarda Bizans'ın o aşılamaz denilen, yıkılmaz denilen surlarını paramparça edecek olan topların çizimi için mühendislerle masaya oturmuş ve bizzat bazı topların çizimini kendisi yapmıştır. Mehmet'in babası Sultan Murat Han, oğlu Alaaddin'in ölümünden dolayı büyük üzüntü duymuş ve artık tahtı bırakarak inzivaya çekileceğini ve oğlunun yasını tutacağını söylemişti. Daha sonrasında ise tahtı küçük oğlu Mehmet'e bırakmıştı. Mehmet daha 12 yaşında padişah olmuştu ve bunu fırsat bilen Haçlılar Osmanlı üzerine yeni bir sefer hazırlığına girişmişti. Bunu haber alan küçük Mehmet orduya komutanlık edemeyecek yaştaydı ve babasına gelip ordunun başına geçmesi gerektiğini söyledi. Fakat Sultan Murat ordunun başına geçmeyeceğini, oğlunun yasını tutacağını söylemişti. Bunun üzerine küçük Mehmet bir mektup yazdı. Baba, eğer sultan bensem sana emrediyorum. Gelip ordunun başına geç. Yok, eğer sultan sensen Gel ve gereken neyse derhal onu yap demişti. Fakat biz biliyoruz ki bu mektup Fatih'e ait değildi. Bu mektubu veziri Çandarlı Halil yazmıştı. Ve Sultan Murat ordunun başına geçmişti. Tahtına yeniden oturmuştu. Haçlıları geri püskürttükten sonra bir süre daha hükümdarlığına devam eden Sultan Murat hayatını kaybetmişti. Sultan Murat'ın ölümünden sonra tahtın değişmez varisi olan Mehmet ikinci kez Osmanlı tahtına oturmuştu. Fatih'in tarih sahnesinde adından bahsettireceği onlarca başarısı olmuştur. Ama bu başarılarının yanında almış olduğu kararlar ve kanunları da çok konuşulmuştur. Bu kararlarından bir tanesi tahta ikinci kez geçtikten sonra Çandarlı Halil Paşa'yı öldürtmesi olmuştur. Çok konuşulacak kanunlarından bir tanesi ve yıllarca sürecek olan bir kanun.
Ve her ki mesneye evladımdan saltanat müyesser ola, karındaşların nizam-ı alem için katletmek münasiptir.
Fatih devletin sürekliliği ve bekası için kardeş katlini kanunlaştıran ve yasallaştıran tek padişahtır. Bu kanun saray içerisindeki dökülen kanı elbette ki arttırmıştı. Fakat bir imparatorun ne düşündüğünü, devletin sürekliliği ve devamlılığı için ne planladığını bilmemiz imkansızdı. Küçük Mehmet önce sultan olmuştu ve Sultan Mehmet'in Fatih olmasını sağlayacak o olay İstanbul'un fethi de yüzyıllar boyunca konuşulacaktı. Fatih hayallerine giden yolda adım adım ilerliyordu. Atalarının kullanmış olduğu stratejilerden farklı bir yol izliyordu. Ve o dünyaya nam salan zekasını fetihte sonuna kadar kullanacaktı. Sultan Mehmet dedesi Yıldırım Bayezid'in yaptırmış olduğu Anadolu Hisarı'nın karşısına Rumeli Hisarı'nı yaptırmıştı ve bu sayede görüş açısını olabildiğince genişletmişti. Sultan Mehmet bu planlarını tahtında oturduğu yerden yapmıyordu. Bizzat Bizans surlarında incelemelerde bulunuyordu ve bu incelemeler belli bir süre sonra Bizans'ın dikkatini çekmişti. Bizans tekrardan kuşatılacağını fark etmişti. Bunun için hemen önlem almak istedi. Papa'dan ve diğer Hristiyan ülkelerden yardım talep etti. Fakat Bizans'ın istemiş olduğu bu yardım Hristiyan alemindeki mezhep çatışmalarından dolayı gelmedi. Fatih zamanında atalarının da her şeyi çok güzel planladığını ve güçlü bir orduyla Bizans surlarına ilerlediğini biliyordu. Ataları da güçlü ordularla Bizans surlarına ilerliyordu fakat bu surlar aşılamıyordu. Çünkü bir şey eksikti. Fatih o eksiğin ne olduğunu biliyordu ve daha küçük yaşlarından itibaren bunun için çalışmaya başlamıştı. Fatih daha öncesinde dünya tarihinde görülmemiş bir şey yapacaktı. Bizans'ın o güçlü surlarını döktürmüş olduğu büyük toplarla dövecekti ve Macarlı Urban Usta ile birlikte bu topların çiziminde ve yapımında bizzat bulundu. İstanbul elbette ki fethedilecek. Fakat orada kullanılan toplar daha sonrasında ne oldu? O toplar nereye götürüldü? Fatih'in yaptırmış olduğu devasa toplar 1807 yılında İngilizlere karşı kullanıldı ve o devasa toplar kusursuz bir şekilde çalışıyordu. Hatta bir İngiliz gemisini dahi batırmıştı. En büyükleri olan Şahi topu bizde değil, İngiltere'de. İlerleyen süreçte dönemin padişahı Sultan Abdülaziz tarafından İngiltere Kraliçesi Victoria'ya hediye edilmişti. Şimdi tekrar savaşa dönelim. Fatih Bizans'ı dışarıdan fethetmekle birlikte içeriden de fethetmek istiyordu. Bunun için Osmanlı ordusundaki lağımcıları kullanmıştı. Lağımcılar Bizans surlarının altından tüneller açacak ve bu tüneller Bizans şehrinin tam ortasına çıkacaktı. Fatih bu şekilde askerlerini o surların arkasına geçirebilecekti. Her şey tamamlanmıştı. Artık kuşatma başlayabilirdi. Donanma, askerler, toplar ve yıllardır İstanbul'u almak isteyen bir padişah. Karşıda güçlü bir rakip vardı. Yıllar boyunca o topraklara hükmetmiş olan bir rakip: Bizans. Bu kuşatmaya karşı onlar da boş durmadı. Haliç'e devasa bir zincir çektiler ve bu zincirlerle gemilerin Haliç'ten geçmesini engellemek istiyorlardı. Kuşatma aylarca sürmüştü. Bizans surları Osmanlı saldırılarına karşı hala direnmekteydi. Lağımcılar Bizans tarafından imha edilmekteydi. Tüm bu olumsuzlukların üstüne Fatih paşalarını çadırına toplamıştı ve dünya tarihine geçecek o cümleyi söylemişti. Ya ben İstanbul'u alırım ya İstanbul beni. Fatih bu sözünü bir plan üzerine söylemişti. Paşalarına döndü ve emrini verdi. Gemiler karadan yürütülecekti. Ordu hemen hazırlıklara başlamıştı. Gemiler birkaç gece içerisinde karadan yürütülerek Haliç'e indirilmişti. Bir sabah uyandığında bütün Osmanlı donanmasının Haliç'te olduğunu gören Bizans bunun nasıl olduğunu anlamamıştı. Ve Bizans şehrinde panik havası oluşmuştu. Ve tarihler 29 Mayıs 1453'ü gösterdiğinde Sultan Mehmet yıllardır hayalini kurduğu İstanbul'u fethetmişti. Bu fethin ardından Sultan Mehmet Fatih unvanını almıştı. Artık o Fatih Sultan Mehmet Han'dı. Bu fethin ardından Orta Çağ kapanmış, yeni bir çağ açılmıştı. Ve yine bu fetih sonucunda binlerce yıldır tarih sahnesinde olan Doğu Roma artık tarihin derinliklerine gömülmüştü. Fatih İstanbul'un fethinden 28 yıl sonra 1481 yılında vefat etmişti. Fatih'i tarih sahnelerinden hep okuduk, tarihçilerden hep dinledik. Fakat Fatih hakkında bilinmeyen onlarca sır Fatih'le birlikte gitti.